Hadi oğlum bak gezer.
Tamam.
Çekiyor.
Çek.
Hadi oyna.
Böyle.
Çek.
Çekiyor çekiyor, sen başla.
Hadi oğlum bak gezer.
Başka? Hadi devam et.
Gitme.
Hadi bre. Olmadı daha ya. Hadi devam et.
Dur be ya.
Çek çek oyna.
Çökertmiyor.
Helal ulan Ahmet be.
Helal. Oğlum oğlum.
Para lazım para.
Hoş bulduk Mustafa amca, gel.
Eyvah. Oğlum bozuk var bak. Şimdi asım kapak falan ya. Ha? Oğlum asım bozuk var ya.
Neden? Yere koy be.
Abi çök çök. Çök bak, televizyon çıkacak.
Evet. YouTube'a koymam Mustafa.
Tamamdır.
Bir röportaj alalım yalnız. Mustafa Bey.
Evet. Abi buyurun.
Mustafa Bey. Bir
Dur dur.
Evet.
röportaj alalım.